İşte Süper Lig'de 2025 ila 2026 sezonu biten transferleri. Süper Lig'de 2025 ila 2026 sezonu için transfer pazarı oldukça hareketli başladı. Galatasaray, Sané'yi renklerine bağlarken Beşiktaş'ın hamlesi çok ses getirdi. Fenerbahçe ise henüz resmileşmese de Jhon Duran'ı renklerine bağlamak için İstanbul'a davet etti. Trabzonspor'dan ise Onuachu hamlesi geldi. Süper Lig'de 30 Haziran'da başlayan yaz transfer dönemi 12 Eylül'de sona erecek. İşte Süper Lig'de biten veya bitme noktasında olan transferler. 1 Forvet Roma Beşiktaş, 2 Juan Forvet Al Nassr Fenerbahçe, 3 Onuachu Forvet Trabzonspor, 4 10 numara kanat Bayern Münih Galatasaray, 5 Jurasek Solbek Roma Beşiktaş, 6 Alexander Kaleci Partizan Kocaeli Spor, 7 Da Forvet Kasımpaşa Başakşehir, 8 Forvet 1 Göztepe, 9 Allan Godoy Savunma PPR Brezilya Göztepe, 10 Kiato Çukur Forvet Roda Fatih Karagümrük, 11 Kubilay Kanatsız Kuş Santrfor Göztepe Kasımpaşa, 12 Mient Abena Savunma Spartak Moskova Gaziantep FK, 13 Mücahit İbrahimoğlu Orta Saha Konyaspor, 14 Arda Okan Kurtulan Sağ bek Adana Demirspor Göztepe, 15 İbrahim Forvet ASC Göztepe, 16 Sağ bek Esturi Trabzonspor, 17 Onur Bulut Savunma Beşiktaş Başakşehir, 18 Gökhan Akkan Kaleci Bodrum FK Gençler Birliği, 19 Ekrem Stancil Kaleci Bayern Münih Altyapısı Başakşehir, 20 AG Forvet Leyton Kocaeli Spor, 21 Logi Tomasson Sol bek Strømsgodset Samsun Spor. Hesabım @spormaster123.